Ertelemenin kökünü tanı. Erteleme tembellik değil, çoğu zaman duygusal kaçıştır. Bir işi yapmak istememizin nedeni, o işe dair bir endişe, korku ya da belirsizliktir. Beynimiz acıdan kaçmak, hazza yönelmek ister. Bu yüzden zor görünen işleri erteleriz. Önce bu gerçeği kabul etmelisin, erteleme, psikolojik bir savunma mekanizmasıdır. Sorunu tanımadan çözemezsin. Ertelemeyi tetikleyen duyguyu bul. Ertelediğin her anda kendine şu soruyu sor, şu an ne hissediyorum? Genellikle sıkılma, başarısızlık korkusu, yetersizlik duygusu veya belirsizlik buna sebep olur. Bu duyguyu tanımladığında, onun kontrolünü de ele alırsın. Bilinçli farkındalık, ertelemeye karşı ilk adımdır. Duygularını tanımadan davranışını değiştiremezsin. beş saniye kuralını uygula. Mel Robbins'in geliştirdiği beş saniye kuralı işe yarar. Bir işi yapman gerektiğini fark ettiğinde beşten geriye say ve harekete geç. Beynin seni sabote etmeden önce harekete geçmen gerek. Çünkü ilk beş saniye içinde başlamazsan, mantıklı bahaneler üretmeye başlar. Ertelemenin panzehiri, harekettir. Küçük de olsa bir adım at. Mikro adımlar oluştur. Bir işi tamamen yapmak yerine başlamak hedefin olsun. Büyük görevleri küçük parçalara ayırmak zihinsel yükü azaltır. Örneğin kitap yaz değil, başlık yaz de. Bu beynin için daha az tehditkar görünür. Küçük bir adım bile başarı duygusu yaratır. Bu da motivasyonu tetikler. iki dakika kuralını kullan. David Allen'ın iki dakika kuralı şunu söyler: eğer bir iş iki dakikadan kısa sürede yapılabiliyorsa hemen yap. Küçük işleri biriktirmek zihinsel yük yaratır. Bu da daha büyük işleri ertelemeni kolaylaştırır. İşleri küçült, yükü hafiflet. Zihnini boşalt, harekete yer aç. Bu küçük alışkanlıklar büyük etkiler yaratır. Gününü planla ama esnek ol. Plan yapmak seni disipline eder ama katı kurallar motivasyonunu kırabilir. Günlük yapılacaklar listeni maksimum beş maddeyle sınırla. Öncelik sırasına göre diz. Her maddeyi bitirdikçe üstünü çiz. Beyin bunu bir ödül olarak algılar. Ertelemeye karşı içsel motivasyon inşa etmiş olursun. Duygusal stresle başa çık. Çoğu insan stresli olduğunda erteleme eğilimi gösterir. Bu yüzden meditasyon, nefes egzersizi ya da kısa yürüyüşlerle zihnini hafiflet. Zihinsel rahatlama, odaklanmayı kolaylaştırır.
Erteleme sadece görevle ilgili değil, zihinsel gürültüyle de ilgilidir. Gün içinde kısa zihin molaları ver. Bu seni zihinsel tıkanıklıktan kurtarır. Vücudunu enerjide tut. Enerji düşükse motivasyon da düşer. Su içmek, hareket etmek, sağlıklı beslenmek üretkenliği doğrudan etkiler. Erteleme bazen biyolojik yorgunluğun sonucudur. Kendini zihinsel olarak zayıf hissediyorsan fiziksel enerjini kontrol et. Günde en az yedi saat kaliteli uyku A L V dinlenmiş bir zihin, daha az erteler. Kendinle konuşma biçimini değiştir. Kendine yine yapamadım demek yerine şimdi başlıyorum de. İç diyalog, davranışı şekillendirir. Negatif konuşmalar motivasyonu azaltır. Pozitif, gerçekçi ve motive edici ifadeler kullan. Zihnini sabote eden cümleleri yakala ve değiştir. Dilin yönü, zihnin yönünü belirler. Zaman takibi yap. Neye ne kadar zaman harcadığını bilmiyorsan, verimliliğini değerlendiremezsin. Pomodoro tekniğini dene, yirmi beş dakika çalış, beş dakika mola. Bu odaklanmayı artırır, ertelemeyi azaltır. Zamanı bilinçli kullanmak, zihni organize eder. Erteleme için boşluk kalmaz. Takip ettiğin şeyi yönetebilirsin. Niyet belirle, bahane üretme. Her güne başlarken tek bir soruya cevap ver, bugün neyi bitirmiş olursam kendimle gurur duyarım. Net bir niyet, zihinsel yön belirler. Belirsizlik ertelemenin en büyük nedenidir. Eğer ne yapacağını bilmezsen, hiçbir şey yapmazsın. Planlı başla, bahanelere yer bırakma. Kendini izle, not al, kendini gün içinde gözlemle. Ne zaman ertelemeye eğilim gösterdiğini fark et. Bu farkındalık seni alışkanlıkların efendisi yapar. Günlük tut ya da kısa notlar A L V nerede tökezlediğini bilmeden ilerleyemezsin. Kendine karşı dürüst ol ve öğrenmeye açık kal. Ortamını dönüştür. Dağınık bir masa, dağınık bir zihin yaratır. Çalışma alanını sadeleştir, dikkat dağıtıcıları kaldır. Ortamın, davranışını şekillendirir. Ne kadar düzenli olursa, o kadar az ertelemeye meyilli olursun. Minimalizm sadece estetik değil, verimlilik aracıdır. Sessiz, sade ve dikkat çekmeyen bir ortam kur. Dikkat dağıtanları kapat. Bildirimler, sosyal medya, telefona gelen her titreşim odağını böler. Erteleme çoğu zaman, şunu bir kontrol edeyim, bahanesiyle başlar. Telefonu sessize al, sosyal medyayı sınırlı kullan. Zihnini korumak, zamanını korumaktır. Kendine dijital sınırlar koy.
Gerçekten önemli işe odaklan. Tek görev prensibini uygula. Multitasking, odak katili bir alışkanlıktır. Bir anda birçok işle uğraşmak zihni yorar. Tek bir işe odaklan, onu bitir, sonra diğerine geç. Beyin böyle daha verimli çalışır. Ertelemek yerine tamamlamak için odak gerekir. Bölünmüş dikkat, ertelemenin habercisidir. Kendini ödüllendir. Her bitirdiğin küçük iş için kendine bir ödül belirle. Bu bir kahve molası, kısa yürüyüş ya da sevdiğin bir müzik olabilir. Beyin ödül sistemine göre çalışır. Tamamlanan her görev dopamin salgılatır. Bu seni bir sonraki adıma taşır. Erteleme yerine ilerlemeyi alışkanlık haline getir. Yeterince iyiyi kabul et. Mükemmeliyetçilik, gizli bir erteleme biçimidir. En iyi zamanı, beklerken hiç başlamamak klasik bir tuzaktır. Başlamak bitirmenin yarısıdır. İyi olanı yap, sonra geliştir. Her şeyin mükemmel olmasına gerek yok. Eylem her zaman fikirden değerlidir. Hesap vereceğin birini bul. Bir arkadaşına, bugün şu işi yapacağım de. Ona söz vermek, kendine sorumluluk yükler. Söz verdiğin şeyleri yapma ihtimalin artar. Hesap verilebilirlik ertelemeyi azaltır. Çünkü artık sadece kendine değil, başkasına da karşı sorumlusun. Bu sosyal baskı, harekete geçmeni sağlar. Negatif döngüyü kır. Bir kez erteleyince suçluluk başlar, bu suçluluk yeni bir ertelemeyi doğurur. Bu bir kısır döngüdür. Bu döngüyü kırmak için küçük ama net bir adım at. Örneğin, sadece üç dakika çalışmayı dene. Hareket etmek suçluluğu dağıtır. Başladığında gerisi gelir. Bilgiyle tetiklenme. Ertelediğin konuda küçük bir bilgi edin. beş dakikalık bir video izle, kısa bir makale oku. Bu seni harekete geçirir çünkü bilgi zihni açar. Bilgiye temas, beynin motivasyon merkezini uyarır. Yapamam değil, nasıl yaparım diye düşün. Bilgi güçtür ve güç ertelemeyi yok eder. Sabahları ilk bir saati kendine ayır. Güne nasıl başlarsan, öyle devam eder. Sabah ilk saatte sosyal medyaya değil, kendi gelişimine yönel.
Bir hedef yaz, bir şeyler oku, kısa bir görev tamamla. Bu zihinsel ivme yaratır. Güne üretken başlayan biri daha az erteler. Sabah rutini, günün temelidir. Başlamadan önce zihinsel görselleştirme yap. Gözlerini kapat ve o işi yaptığını, bitirdiğini hayal et. Bu seni motive eder. Beyin gerçekle hayali ayırt edemez. Bu yüzden zihinsel prova motivasyonu artırır. Başlamadan önce zihninde tamamla. Zihinsel motivasyon fiziksel hareketi tetikler. Kapat, bekletme. Bitirmen gereken işi sonra yaparım deyip açık bırakırsan, zihinsel yük oluşturursun. Bu yüzden başladığın işi sonlandır. Yarım kalan işler zihni yorar, motivasyonu düşürür. Ne bitireceksen, şimdi bitir. Başladığını tamamlamak seni daha güçlü yapar. Çünkü her bitiriş, içsel güven yaratır. Bugün başla, şimdi başla. En iyi zaman şu andır. Yarın başlarım diyerek geçmişte kaç kere erteledin? Bugün karar verirsen, yirmi dört saat içinde çok şeyi değiştirebilirsin. Harekete geç, ne kadar küçük olursa olsun. Zihnin direnebilir ama sen kazanan taraf olabilirsin. Erteleme seni yönetmesin, sen hayatını yönet.